Just to start a pop. Pop a perky just to start a pop. Pop, pop two cups of purple just to warm up. Pop a perky just to start a pop.
Selamlar dostlar, ben Kasım. Bugün sizinle birlikte e, yine gelen Critical Ops'a güncelleme, e, yeni gelen güncelleme haritaya onu test e, te, test edeceğiz. Ops gününden abone olursanız çok sevinirim. Hadi iyi seyirler. Evet, geldik arkadaşlar. E, şimdi yeni gelen güncelleme göstereceğim. Buraya yoktu burada. E, yoktu. O tabaklar gelmiş. Burada da ışıklar ışıklandı, ışıklandılar. Buraya buraya. Şimdi göstereceğim. Şimdi buraya geçelim. Ee, Meat biraz e, ışıkladılar. Şunlar yoktu. Daha karanlıkta. Geçeceğim oraya şimdi arkadaşlar. Bir geçelim. Bu burada değildi. Tam şuradaydı. Ve bu şuradaydı. Biz buradan geldiğimizde buraya bekliyorduk. Evden hiçbir şey yok. He bakın şu kalmıştı. Şurada da adam buradan gelirse alarak kesersiniz. Ölürsünüz. Tünele de bakacağım. Bakacağım. Buradan da çıkabilirsiniz. Ya buradan da zıplayabilirsiniz. İşte çıkarsınız. Buradan da vurabilirsiniz adam. Vurabilirsiniz der yani şöyle kessem mi acaba ya? Şöyle vurabilirsiniz. Bu arada vakit de bitiyor. Ee, burası kapı gelmişti. Bu e, bilmiyorum. Ha bak bunlar yoktu ya. Güzel. Bunlar yoktu. Şu geldi. Ee, tüneli biraz ışık yapmışlar. Güzel güzel ya, sevdim. Vay, en güzeli. Burası yoktu ya abi. Ev yoktu. Ev gibi küçük bir yer koy. Bu da yoktu. Şu yoktu, şu yoktu ve şu yoktu. Buradan da çıkarsınız. Böyle çıkarsınız. Diyelim polisiniz. Zaten burası tek polis. Buradan gelen adamı kesersiniz. Pingim var arkadaşlar, kusura bakmayın. Aa bak bunlar yoktu camlar. Şu, şu, şu. Ve şu yoktu. Bundan adamı vurabilirsiniz buradan. Şimdi koydum şuraya. Bakın arkadaşlar. Geçebiliyor adamlar. Ve şurada aynı a, a, abi niye vakit bitiyor? Şurada da aynı ev var. Şimdi site geçeceğim. Şimdi bekleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar like atarsanız ve abone olursanız çok sevinirim. Bakayım. Vakiti daha çok yapacağım diğer haritada.
Evet. Bitti aynı şey yani aynı olmuş. Tek e, gelmiş ışıklar. Işıklar yapmışlar tek. Ve burası yoktu abi. Burası yoktu. Hatta burada e, e, sarı kamyon vardı. Burada aynen. C T'ye bak abi. Oo güzel. Burada kapı yoktu. Bu yoktu. Bu yoktu. Bu yoktu. Bu yoktu. Ve arabaları ışık açıktı. Ee, bunlar yoktu. Evet arkadaşlar, ikinci e, haritamızı geçelim. Evet arkadaşlar, geldik. Abi en sevdiğim haritaya bakın. E, yani arkadaşlar biraz gece yapmışlar. Diyelim şunlar yoktu abi. Şu bu kablolar yoktu. Bu da yoktu ha. Şu bu yoktu. Şunlar yoktu işte abi. Hatta eskiden buna geçtiğimizde zıplıyorduk, öyle geçiyorduk. Artık zıplamıyorsunuz abi, bakın. İlerleyelim beyler. İlerleyelim. Kafeyi sonra göstereceğim. Ha, burası kale olarak yapmışlar. Güzel. Güzel. Hatırlarsanız ki arkadaşlar bunlar zaten olarak e, kutular, küçük bir kutular vardı. Asker gibi bombalar koyuyorlardı. İşte burada mermi yani vurabiliyorsunuz. Şuradan burada yani vurabiliyorsunuz adama. Şimdi kafeye bir gidelim. Kafe mükemmel oldu abi. Işıklar oldu. Şu kafeye baksanıza çok eğlenceli olmuş. Ben sevdim tabii ki de. Şimdi e, bu da değişmiş. Şu değişmiş. Eskiden bu bug'ı e, kafenin içini tam şuraya bakabiliyor direkt. Şimdi bir oraya artık buradan da vurabiliyorsunuz adamı. Şuradan da vurabiliyorsunuz. Ve aynı şeyi de burada koymuşlar. Ama e, şeyi rahat çıkabiliriz beyler. Ha, parkur değilsiniz yani. <laughs> Ya işte arkadaşlar. İşte bir köprü, köprü, köprü artık buradan zıplayabiliyorsunuz. Köprü yani şey yoktu bu. Bu yoktu işte abi, sırtım kaşındı ya. Kusura bakma. Hmm. Bir C T'ye bakalım ya. C T değişmişler. Bu videonun şerefine, şerefine like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu kadar demek ki. He beyler, burasını çok pis uzatmışlar. Ya, pis derken yani uzatmış demek ki anlatıyorum. Anlat, e, uzatmışlar işte. Evet arkadaşlar, ikinci haritaya geçelim.
Arkadaşlar geldik. E, Leges. Burası yoktu tabii. Yani tam buraya kadar bu buradaydı. Ve tüneli kapattılar. Seviyordum ben tüneli kapatmasalardı. Ve Base'de haritada ee, o da neydi? Spet var. O Spet'ten silah alıyorsunuz büyük ihtimalle. E, ve burası bu buradadı. Tam böyle koyuyorduk. Adamın buradan gelmesini bekliyorduk. Burada. Ve şu kapı kapanmış buradan. O tünel yeri oradan çıkıyorduk. Ve burası e, buradan e, değişmişler, değiştirmişler. He arkadaşlar bu yoktu bu. Bu öyle değil yani. Ya bu aynı farkı vardı ama bu böyle değildi işte. Şimdi arkadaşlar e, ha, burada ışık görüyorsunuz değil mi? Yani artık gölge çıkıyor. Gölge. Burada bir şey değişen yok. Bir C T bakalım. Bir C T. Bir C T bakalım. C T değişen yok. Aa bak biraz kara ya yok. Ben ne sandım? Ya çok sırtım kaşınıyor. Ne oluyor bugün ya? Bir konuya bakalım. Arkadaşlar ben bu videoyu az yapacağım. Ya çok değil. Arkadaşlar bu kapı geldi. Ve şu şu geldi. Ben bilmiyorum bunlar var mıydı bilmiyorum. Bunlardan gelen yokmuş. Bakalım hadi. Değişen yok. Tak burasından değişmiş. Hmm. Sular bir ayet tarafına bakalım biraz. Konu söylemiyorum. E, burası biraz kırıklar var. Bakın kırıkmışlar. Kırmışlar bakın arkadaşlar. Kırmışlar. Burası hatır, hatırlarsanız gibi e, ölüm maçında böyle bir harita geliyordu. Onu unuttum. Karşıdan ve karşıdan. İşte ondandı. Evet arkadaşlar bu kadardı e, şey harita. Şimdi plazaya geçelim. Evet arkadaşlar geldim plazayı da açtım. Ha, şimdi arkadaşlar ben telefonum e, eski olarak diye gözükmüyorsa hatırla e, şey hat, mit var ya mit. İşte bakın kahverengi şey görüyorsunuz burada. Si kahverengi bir şey. İşte o kasırga. Benim telefonum kötü olduğu için kasırga size gösteremiyorum. Ya iPad olursa ya rahat gösteririm ben size. Şimdi arkadaşlar başlayalım. T'ye geçtik. Pardon ne T'si ya, C T pardon C T'ye geçtik. Şimdi bir A'dan başlayalım sonra B'den ve sonra T'den ve F. F'den böyle şey ya boş ver sürpriz olsun. Burası biraz e, karanlık oldu. Işık yoktu tabii. Bakın karanlık. Karanlık oldu. Burası biraz daha uzatmışlar. Şurası. Burayı da biraz uzatmışlar.
Burayı da biraz araba kaza yapmış gibi. Ee, bakalım. İşte tam burada. Bu da uzatmış. İşte bakın oluyor, ben göremiyorum. Telefonum bozuk diye. T, T aynı yok bir şey. Güzel. Hadi bakayım eve geçelim. Burası karanlık. Bakalım. Oha, eve yatak gelmiş. Güzel. Yatalım biraz. Şaka şaka. Görevimiz nedir? Bizim görev bu. Burası araba olması. Aa. Yuu, market gelmiş. Kıyafetler. İşte arkadaşlar. Kıyafetler geldi. Burada motor var mıydı bilmiyorum. Ve burasından ya burası hatırlarsınız gibi bu duvar yoktu. Bu duvar yoktu hatırlarsınız gibi. Ama artık geldi. Ama T'ler daha zor, size bombayı kurduğunda bey daha zor vurabilirsiniz. Diyelim kurdu bombayı. Diyelim kurdu bombayı. Ya siz de buradan buraya gelirsiniz ama vurabilir. Şöyle kaçarsınız. Şöyle fake yaparsanız vurarsınız adamı. Şimdi son haritaya geçelim ve video bitirelim. Evet arkadaşlar, ee, geldik. Bu harita biraz daha güzel, grafikleri çok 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 güzel yapmışlar. Baksanıza abi çok güzel. Burada ördek falan diyorlardı. Bakayım burada mı ördek? Vallahi orada. Vallahi de orada. Abi baksanıza bunlar yoktu. Aç maç yoktu burada arkadaşlar. Yani ben ne desem güzel yapmışlar adamlar. Hadi arkadaşlar video sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Daha çok istiyorsanız like videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.